Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cenk. Bugün sizlerle birlikte nasıl Robux kasılır, yani on dakikada dört yüz Robux nasıl kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Ben de az önce deneyim dedim, hani bu kadar fazla Robux kasılıyor mu dedim ve gerçekten on dakikada dört yüz Robux kastım. Siz de böyle Robux kasmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz ki yani sonuna kadar izleyemeyenler taktikleri öğrenemiyor. Bugün sizlere nasıl böyle resim yaparak Robux kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunumuzun adı Starving Artist. Yani bu oyunun ne amacı var diye soracak olursanız bu oyunda resim çizerek Robux kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani resim çizme kabiliyetiniz ise yani çok fazla Robux kasabilirsiniz. Ben şimdi buranın birkaç taktiği var, bunları göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar buradaki ilk taktiğimiz Claim Daily Reward. Yani bugünlük girişte arkadaşlar size yüz coins veriyor. Ben şimdi hemen buranın üstüne geçtim arkadaşlar. Bize de şu an yüz art coins verdi. Bu art coinsler sayesinde şimdi hızlıca shop kısmına gideyim. Bu shop kısmından yani art coins alabiliyorsunuz mesela. Robux'a booth alabiliyorsunuz. Yani booth stand. Bu da frame var mesela. Bu da mesela resimlerinizi mesela daha hızlı satılmasına yararlanıyor. Şimdi ben buradan bir tane stand alalım şöyle. Nasıl resim çizebilirsiniz bunu da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ben şurada az önce bakın böyle bir tane video öncesi bir şey satın almıştım. Burada da böyle bir tane bunny resmimiz var. Bunu on Robux'a aldım. Bir dakika şuradan çıkalım. Bunu da beş Robux'a almıştım. Bunu kendim yaptım. Ben şimdi size Robux'lu, yani Robux vermeden kendiniz nasıl resim çizebilirsiniz bunu da göstereceğim arkadaşlar. Yani böylelikle günde yani bayağı bir Robux kasarsınız. Ben de az önce denedim çünkü bu taktiği. on dakikada dört yüz Robux kastım. Gerçekten çok iyi. Hatta başkalarına bakıyorum. Mesela bu altmış üç Robux kasmış. Mesela daha yeni başlamış ama. Mesela bu da şu an kasmaya başlamamış. Çünkü bunun resimleri arkadaşlar bakın böyle bunun gibi. Yani güzel resim yaparsanız çok fazla Robux kazanabilirsiniz. Bu yetmiş dokuz Robux kazanmış. Yani siz de arkadaşlar böyle resimler çizer çizer Robux'lar kazanabilirsiniz. Hatta şurada bir tane YouTube logosu var. Yani gerçekten güzel. Bu Robux'ları arkadaşlar kendiniz de belirleyebiliyorsunuz. Yani oyun belirlemiyor. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Yani stand, kendi standınıza geliyorsunuz. Standınızda arkadaşlar şurada bir tane tabure benzeri bir şey var. Bu tabure benzeri bir şey oturduğunuzda böyle bir ekran karşılıyor sizi. Bu ekranda mesela nasıl diyeyim böyle resimler çizebiliyorsunuz. Şurada silgimiz var. Hemen şunları yaptıklarımı bir sileyim de. Şimdi böyle kalmasın. Çünkü güzel bir resim çizmeyi planlıyorum. Benim aslında resim çizme şeyim kötü ama neyse. Şuradan renkleri seçebiliyorsunuz. Mesela ben şu an ilk kırmızıya boyayacağım. Hatta direkt kırmızıya boyayayım şunu. YouTube logosu yapmaya çalışacağım. Şöyle bir tane şuradan da bir tane e, beyaz bir şey alalım. Böyle ben tam beceremeyeceğim ama bunu neyse. Hatta dur hemen silelim ilk başta şunu.
Bence yani daha güzel bir şey yapmak için. Şimdi mesela ben bir tane e, abone ol yazısı yapacağım. Çünkü benim resim çizme kabiliyetim çok kötü. Yani siz böyle mesela nasıl diyeyim, anime resmi çizebilirsiniz. Bir dakika, boyada kalmış. Bu niye boyada kalmış ya böyle? Anime resmi çizebilirsiniz. Hani farklı farklı kendinize ait mesela resimler de çizebilirsiniz. Yani bir başkasınız, bir başkasının avatarını çizerseniz daha kolay bir şekilde Robux kasabilirsiniz. Ben bunu çünkü önceden yan hesabımda denemiştim ve gerçekten bayağı etkili oldu. Yani yanınıza geliyorlar mesela, benim e, avatarımın resmini çiziyorlar. Siz de çiziyorsunuz yani size Robux atıyorlar mesela o avatarı çizdiğiniz için. Ben şöyle bir tane abone ol yazısı yapacaktım ve nasıl yaptığımı gördünüz arkadaşlar. Ben niye diyorum yani benim resim kabiliyetim düşük diye. Neyse artık benzediği kadar şu A'yı sileyim bence. Çünkü burada çok kötü alır. Hemen şöyle bir çizeyim, videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an abone ol yazısını yazdım. Hatta şuraya da bir tane siyah şeyle bir tane gülücük atalım. Şimdi bunu nasıl Robux'a koyabileceğinizi göstereceğim. Ayrıca yani ben şu an abone ol yazdım da. Yani siz mesela anime karakteri çizebilirsiniz dediğim gibi. Yani kafanıza göre istediğinizi çizebilirsiniz. Sadece bu şuralarda birazcık az, az piksel var yani. Next dedik arkadaşlar. Buradan resmimize isim veriyoruz. Ben ne ismi vereyim? CenkRoblox ismini vereceğim. Yani YouTube kanalımızın ismini arkadaşlar. Siz de abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Buradan finish dedik arkadaşlar ve submitting diyor. Success dedi. Tamam, şu anlık arkadaşlar resmimiz elimizde. Şimdi buradan bir tane boş tabelaya geliyorsunuz. Yani tuval burada. E'ye basılı tuttuk. Yani sizde daha farklı bir şey yazıyordur. Ben video öncesinde zaten buraya abone falan yazdım. Şimdi en son çizdiğimiz resmi mesela koyduk buraya. Burada diyor ki your price diyor. Yani sizin koyacağınız fiyatlar var mesela. Bunları Game Pass oluşturarak koyabiliyorsunuz. Yani sizde hiçbir şey gözükmüyorsa Game Pass oluşturmanız gerekiyor. Game Pass oluşturmak da zaten kolay bir şey. Onu da göstereyim bir dahaki videomuzda. Bu videoya güzel bir like gelirse onu da göstereceğim. Buradan arkadaşlar ben hani şunu kötü çizdiğim için on Robux'a koyacağım hemen. Buradan efekt koyabiliyorsunuz ve böyle çıkıyor arkadaşlar böyle tabelanızda. Bunu he- hem kendinizi mesela başka, başkaları gelip konuşamıyorum. Başkaları buradan hani mesela sizin şeyinizi, tuvalınızı beğenebilir. Mesela başkalarına gidiyorum ben şu an mesela. Şu arkadaşın yaptığı şeyi beğendim mesela. Ben bunu beğendiğimde iki beğenisi oldu mesela. Bir tane başka birisine daha gidelim. Hatta bakar mısınız arkadaşlar şunun standı ne kadar güzel. A F K yazmış şu an. Bu A F K. Bu arkadaşımız mesela dört yüz otuz üç Robux kazanmış yani.
Nice.
Bakar mısınız arkadaşlar şunun çizimine? Şunu mesela benlik yirmi dört beğeniden yirmi beş beğeni oldu. Mesela Joker çizmiş. Bunun da kırk dört beğenisi oldu mesela. Sizin de mesela artlarınızı beğenirseler, yani çizimlerinizi beğenirseler yani daha fazla Robux'a koyabilirsiniz. Ben önceden bunları satın almıştım. Çünkü ben böyle resim çizmeyi çok fazla seven birisi olmadığım için.
Burada F N F'ın şeyi var sanırsam. Burada da arkadaşlar sushi ile şey var. Bunu beş Robux'a aldım. Mesela on Robux'a koydum. Siz de atıyorum mesela başkasının şeyine gidip mesela bir tane başkasının bir yerine gidelim. Şöyle birazcık daha ilerledim. Mesela şuradan mesela bunu satın aldığımızda mesela şu an kaçmış? Bu satılık değilmiş tabi. Şuradan bir başka arkadaşımıza gidelim. yedi Robux'muş mesela. Bunu buradan satın aldığınızda siz kendi tuvalanıza da mesela böyle koyabiliyorsunuz. Kendi tuvalanızda da mesela daha fazla yüksek fiyatlara koyabilirsiniz. Yani ben bu taktiği açıkçası niye çok sevdim diye soracak olursanız şöyle, yani resim çizmeyi seven birisi mesela burada resim çizerse yani çok fazla Robux'lar kazanabilir yani. Bunu şey yapmaya çalışıyorum. Burada standımızın arkadaşlar üstünde mesela yazılar yazabiliyorsunuz. Mesela Ee, mesela ben yine abone ol yazacağım buraya. Mesela şimdi üstünde çıkacak mesela don dedik buna. Mesela bakın burada abone ol yazdım. Mesela siz tabii bunu atıyorum mesela kedi için donate at yazarsanız mesela daha fazla şey yaparlar yani size Robux atarlar. Burada e, hani gösterdiğim gibi mesela buradan stand alırsanız sizin standınız yani diğer arkadaşımızın ki şuradaki gibi daha güzel gözükebilir yani. Bunları tabi zaman zaman yaparsınız arkadaşlar. Yani burada açıkçası bir iki hesabınızı daha sokarsanız mesela yan hesabınızla da gelirsiniz. Bayağı Robux kasarsınız. Hatta şu an bir arkadaşımız geldi böyle çizimlerimize bakıyor. Siz de yani başkalarının çizimlerini buradan satın alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord serverımıza bıraktığım Discord serverımızdaki Robux kazan bölümüne ismini yazanları Robux dağıtacağız. Ben bir önceki videomda dağıtmıştım. Demiştik ki bu videoya güzel bir like gelirse size yine donate atacağım diye. Ve gerçekten de arkadaşlar güzel bir like geldiği için ben size yineden tekrardan Robux dağıtacağım arkadaşlar şimdi. Tek yapmanız gereken arkadaşlar şu an siz de Robux kazanmak istiyorsanız açıklamalar kısmında bıraktığım Discord linkinden serverımıza gelip Robux kazan bölümüne tıklayıp oraya isminizi yazmanız, yani sonrasında bekliyorsunuz zaten. Ben size gerek, gerekli yani donate'leri atıyorum. Şimdi hemen ben size donate'leri atalım ama ilk öncesinde bunun bir please donate'e geçelim mesela. Evet arkadaşlar şu an Please Donate dünyamıza geldik arkadaşlar. Bakın şuradan böyle bir şeyler çıkıyor. Şu an Halloween teması yani Cadılar Bayramı teması olduğu için böyle şeylerin çıkması normal yani gayet. Şimdi arkadaşlar sizlere Robux dağıtma kısmına geçelim. Yani en sevdiğiniz kısım çünkü Robux dağıtma kısmı. Hatta bakar mısınız arkadaşlar şu an? Şurada Halloween teması dönüyor yani Cadılar Bayramı. Bu arada Cadılar Bayramı'nı herkesinkini kutlarım. Şu an böyle bir şeyler patlayacak, böyle evren gibi bir şeyler patlayacak. Ondan sonra bence donate atarım çünkü daha güzel duracak böyle. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe? Siz de arkadaşlar böyle bu oyuna Please Donate'e girdiğinizde böyle böyle bir yerle senaryoyla karşılanabilirsiniz. Böyle hemen bekliyorum birazcık dolmasını. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Her yer yeşil oldu. Şimdi böyle bir anda patlayacak. Ben buradan niye aşağı inemiyorum? Heh, indim. Böyle oyun beyaz oldu bir an. Evet arkadaşlar şu an oyun düzeldi muhtemelen. Hemen şimdi sizlere Robux dağıtma kısmına geçebiliriz. Arkadaşlar oyuna bakar mısınız? Aşırı güzel olmadı mı?
Şimdi şurada da açacağım ben, hatta ekran daha güzel dursun diye hani. Şimdi hemen Discord serverimize girdik arkadaşlar. Buradan Robux kazan bölümüne tıkladım. Buradan bir arkadaşımıza, hatta iki arkadaşımıza sizlere donate atacağız. Şimdi hemen birine bakıyorum. Panda Limon T R diye bir arkadaşımız yazmış. Hemen ona donate'imizi yollayalım. Siz de arkadaşlar donate atmamı istiyorsanız Discord serverimize gelmeyi unutmayın. Şurada iki üç Robux'luk şeyini aldım. Bir tane de iki Robux'luk şeyini alayım. Takipçimiz çünkü. Siz arkadaşlar böyle donate istiyorsanız yani yap, dediklerimi yapmayı unutmayın. Hemen şöyle şu iki Robux'luyu da alırsak. Şimdi diğer arkadaşımıza geçeceğim. O arkadaşımızda da bir Robux daha açacağım. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Hatta arkadaşımız şu an yüz seksen altı Robux mu ne kazanmış? Yani yüz seksen dört yazıyor. Benimkiler de yüz seksen altı olacak. Şimdi bir arkadaşımızı daha seçiyorum hemen buradan. Ee, şöyle hemen Ayse Sena diye bir arkadaşımız. Hemen Roblox'a girdim buradan. Ee, şöyle gift kısmına tıkladım. Yani ismini yazalım arkadaşımızın. CenkRoblox'tan hediye yazacağım da öyle olmuyor galiba. CenkRoblox. CenkRoblox yazdım direkt. Gift, gift'e tıkladım. Hemen şöyle arkadaşımız koymuş. Bir Robux çok az gelir diye on Robux'luk bir donate atmak istiyorum arkadaşımıza. Hemen şöyle aldık on Robux'luk. Umarım güzel günlerinde kullanır arkadaşımız. Bu attığım Robux'lar arkadaşlar size bir hafta içerisinde veya beş gün içerisinde geliyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Sağ ve sol yandan diğer ki videolarımızı izleyip kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın CenkRoblox ailesi.